Geldi bahar ayları,
Nisan Nisan Akrisan,
boyayın duvarları.
Nisan Nisan Akrisan.
Hareket şu. Meges Akrisan bu.
Plastik boya Akrisan.
Akrisan akriliktir, duvarlar nefes alır.
Kirlenince silinir, her zaman temiz kalır. Hareket şu, Meges Akrisan bu.
Plastik boya Akrisan, Meges adı güvence, Akrisan iste önce.
Ustası bile şaşırır, böyle boya görünce.
Hareket şu. Meges Akrisan bu.
Plastik boya Akrisan.
Akrilik esaslı plastik boya. Meges Akrisan.
Akrisan.
Bu pijama.
Anne, kazağım sertleşmiş. Acıtıyor. Çamaşırları nasıl yumuşatabilirim?
Vernelleyin. Son durulama suyuna Vernel katın.
Vernelleyin, yumuşacık olsun. Vernelleyin, mis gibi koksun.
Bütün çamaşırları Vernelleyin. Sevdiklerinize Vernel farkını yaşatın.
Vernelleyin, yumuşacık olsun. Vernelleyin, mis gibi koksun. Bugün sıra sende. Knorr bulyonla kuru fasulye. Denediniz mi? Başta pilav, ben bütün sıcak yemeklerime kaynarken iki tablet Knorr atıyorum. İçinde hakiki et var. Bildiğiniz et. Ne yediğimizden eminim.
Knorr bulyon, gerçek et ve tavuktan.
İthal malı pas giderici Jenolit. Pasları giderir, paslanmayı önler. Jenolit.
Fili, taze nefis fili. Fili, yumuşak kaymak gibi. Sabah fili, akşam fili, fili, kahvaltıda fili. Fili, fili yemeli. Fili, pastörize taze peynir, Pınar'dan.
Cool Wool. Aksu Cool Wool. Safir. Serin serin yaz kumaşı. Cool Wool. Aksu Cool Wool.
Yepyeni Biotursil, biyolojik aktif formülüyle şimdi çok daha güçlü. Üstelik altı yüz gramlık Biotursil, kısa süre için elli lira indirimli. Deneyin. Yepyeni Biotursil, üstün temizlik ve beyazlık.
Rıfat! Rıfat! Yapma Rıfat!
Rıfat'ı izleyin. Almış Roventa'nın yeni modelini. Roventa ıslak kuru. Su emer, her tür kiri ister kuru, ister yıkayıp temizler. Roventa ıslak kuru. Büyük yenilik.
Rıfat, lavabo! Rıfat'cığım kahven!
Roventa ıslak kuru. Roventa ıslak kuru Türkiye'de.
Blendax, şampuan.
Arap-Türk İşbirliği'nin seçkin örneği Arap-Türk Bankası sekiz yaşında. sekiz yılda ekonomi çarkının dönüşünde başarılı görevler üstlendi. Türkiye için verilen hemen hemen tüm uluslararası konsorsiyum kredilerini düzenledi, yönetti, iştirak etti. Şubeleri, yaygın muhabir ilişkileri, çağdaş bankacılık teknikleri ve uzman kadrosuyla Orta Doğu ile ülkemiz arasındaki işbirliğini geliştirdi. Uluslararası bankacılık hizmetleri yanı sıra her türlü ticari bankacılık işlemleriyle Türkiye'nin ithalatında, ihracatında etkin görevler aldı. Garanti mektubu ve işletme kredisi temininde önderlik ederek Türk inşaat firmalarının özellikle Arap ülkelerinde başarı ve ün kazanmalarını sağladı. Türk bankacılığında saygın bir konuma ulaştı. Arap-Türk Bankası verimli işbirliğinin simgesidir. Sana! Beslenme ve enerji için. Özen gösteren anneler. Gün boyu enerji harcayan çocuklarınız sanalı dilimlerle kazansınlar harcadıkları enerjiyi. Özen gösteren anneler için Sana. Şimdi daha fazla vitaminli.
Şimdi, şimdi sizin için harika kitaplar çıkıyor. Çocuklar için dünya klasikleri. İlk kitap Robin Hood. Yarın hemen alın.
Mintax toz deterjan geldi. Mintax toz deterjan ucuzluğu getirdi. Bir kilo dört yüz lira. İster üç yüz yirmi gramlık kutuda, ister naylon poşette. Bir kilo yedi yüz altmış beş yerine dört yüz lira. Yıkıyorsunuz, tertemiz yıkıyorsunuz, dağ gibi çamaşırı çok ucuza yıkıyorsunuz. Her kiloda üç yüz altmış beş lira cebinizde kalıyor. Halka hizmet böyle olur. Mintax, kaliteyi ucuza alın.
İşte insan. Milliyetten resimli vücut ve sağlık ansiklopedisi. Ciltli, ücretsiz, çekilişsiz. Sadece otuz kuponla. Sağlıklı bir insan, sağlıklı bir aile, sağlıklı bir toplum için işte insan. İlk kupon pazartesi Milliyet'te. Milliyet, topluma hizmet.
Gönül vermişiz bir boyaya, hayran olmuşuz biz Dio'ya. Gözler şen, gönüller şen olur, Dio'yla boyanınca dünya.
Dio, Sadosan, plastik boya. Çabuk boyayan, kolay temizlenen, hesaplı boya.
Gözler şen, gönüller şen olur, Dio'yla boyanınca dünya.
Dio, Sadosan, plastik boya.
Arko ile rahat tıraş, hem de kolay, yumuşacık, köpüklü Arko.
Arko, sabah tıraşının keyfi bütün gün sürer. Bu yüzden kaliteyi seçtim, Arko'yu seçtim.
Arko tıraş kremi.
Keyifli tıraş.
Acaba hamile misiniz? Eczaneden prediktör alın, emin olun. Prediktör gebelik testini evde kendiniz kolaylıkla yapabilirsiniz.
Ve önemlisi, prediktör kesin, doğru ve erken sonuç verir. Prediktör.
Turbo motorlu araç sahipleri. İşte aracınızın motor yağı. Petrol Ofisi Turbo Dizel S. Turbo motorlar için ülkemizde ilk defa. Petrol Ofisi Turbo Dizel S. Dört mevsimde ağır yükün, zor şartların turbo motor yağı. Petrol Ofisi Turbo Dizel S. Turbo motorlar için üstün yağlama kabiliyetiyle Petrol Ofisi Turbo Dizel S. Turbonun hakkı.
Sedef! Sedef! Sedef!
Selpak Sedef, şaşarsınız ne işler görür. Selpak Sedef.
Her gece kapalı gişe ve her gece Simtel Süper ve ben. Yerleri döverek süpür. Halıları yıka, koltuklar, perdeler ve sahne!
Simtel Süper, en büyük elektrikli süpürge üreticisinden.